Armada Gamers'ın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Devam et Eren sen.
Evet, bugün GTA San Andreas Multiplayer'ın Türkiye map'ini oynuyoruz. 6
Altta paylaşacağız şeyi. Tanıtım yapacağız. Bundan seri gelmeyecek. O hırsız polisten ser.
girerseniz seviniriz.
Evet arkadaş bu burada tanıştık.
İşte
Evet kanka şu an.
adamla 2 dakikada kanki olduk.
<laughs> Oğlum oyunda çok lag var biliyor musun?
İlk önce bir tane teyze öldürdüm az önce ben.
O teyze de kaç saattir orada bekliyor. <laughs> Sigara içiyordu. Oğlum oyunda çok lag var. Oha, birini mi öldürdün sen?
Evet, o teyze işte.
Ha teyze. Şu ilerideki maviye yetişebilir misin?
Öndeki mavi, öndeki maviye yetişemem zor. İçeride kalırsa yetişiriz.
Boş ver ya. Adam öldürek oğlum. Arkadaşlar oyun yani kolay yani. Öyle zorluk yok. Araba işte bazı yerlerde yapabiliyorsunuz. Her yerde yapamıyorsunuz. T'ye basıp slash'a basıyorsunuz.
Kankiler
Slash'tan sonra M1, M2 işte M11'e kadar galiba. Araba alabiliyorsunuz mesela böyle.
var Allah kolay.
Bu arabayı alabiliyorsunuz. Arabanız atıyorum kırılınca 2'ye basıyorsunuz.
Ateş
Hem nitro veriyor hem tamir ediliyor.
ediyorlardır ya. <laughs> Biz yeni oynuyoruz oğlum, onlar produr izleyiciler.
O da doğru.
Biz acemi.
Arkadaşlar böyle birbirimizi öldürebiliyoruz. Ben şu an Eren'in kafasına sıksam ölür. Bak buradan işe yaramıyor işte.
Ne F'ye bas.
Oğlum adam ne ara bindi arabaya?
Al değiştirdik ya. Yani
Niye değişti?
ben süremiyorum diye.
Adam olsa süper keseriz. Yazsana bir adamı. Sen daha hızlı yazıyorsun. Adamların yanına git keselim ya. O TP'de varmış bak. Arkadaşlar oyun bayağı basit. Böyle dağ falan var. Dağın üstünden atlayabiliyorsun. Çok güzel bir oyun. Yani server süper.
Aa bu single player daha güzel. <laughs> Efsane oyun ya bu.
Oğlum bence bu multiplayer daha güzel ya. Tek başına niye oynuyorsun?
Oynamadığın için böyle konuşuyorum oğlum.
He?
Normalini oynamadığın için böyle konuşuyorum sen.
Oğlum normalinde oynadık tabii.
Yani tamamen oynadın mı?
Tabii oğlum.
Sen bizi ne zannediyorsun?
Ya bunun özelliği var. O da arkadaşlarınla oynayabiliyorsun, o güzel.
Ya öbüründe sadece görev yapıyorsun yani.
Ama
Özelliği yok. Zaten adam kaç kere bitirmiş? 10 kere bitirmiş oyunu.
adamların yanına gitsene ya.
Ya yine yaz.
Yaz.
Yine yaz. Adam kesecek yaz buraya. Buna da bağlansak aslında üçümüz video çekebiliriz bak.
Bak bu şey olmuyor abi, diğer serverler. Aha adamın oldu.
Adam bir git gidiyor. Oğlum bu mu iyi sürüyordu arabayı? Oğlum inek bence ya. İn in.
Yok oğlum.
Atla aşağı.
Oğlum atlama ya. Vallahi öldürürüm.
Adam varsa. Oğlum bu niye böyle yapıyor, yavaşlayıp duruyor?
Bas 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 bas. Bas oğlum, bas la bas la. Sık la sık kafasına kafasına. Allah Allah.
Aa mal.
Aha öldürdük daha.
Ben öldürdüm. Arkadaşlar bir de ölünce de öldürünce de para geliyor. Bir de böyle hareket falan yaparsınız mesela.
Ok yazacaktım, oku yazdım. Allah Infernus.
Lan sen niye atladın?
Infernus'u gördüm ya. Sen niye atladın oğlum?
Sen atladın diye atladın. <laughs>
Ben de sen atladın diye atladım.
Of. Oğlum ikiye basınca canımız yükselmiyor mu?
Neyse gel boş ver gel.
Sen beni kesersin ha.
Hadi hadi.
Dur lan.
Hadi oğlum hadi hadi lan.
Lan ma öleceğim lan.
Can yaz, can geliyor.
Vallahi mı? Slash can mı?
Evet. Evet.
Oğlum bu oyun çok basitmiş ya. Arkadaşlar para o kadar kolay kazanılıyor ki. Yani paranın bu kadar olduğuna bakmayın.
Daha yarım saattir oynuyoruz. Benim 804 yok 504 binim var.
Oğlum ben daha benim param 100.000 yani şu an.
Oğlum sen adam öldürmedin çünkü.
Ha? Ulan onu daha demin öldürdüm yani. Oğlum bu Zafer mal mı? Bak köşedeki de bir. Öldü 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 öldü. Alper Cüte adam öldürdü. Lan ne yapıyor bu? Ölmek istemiyorum ben.
Aa bu sefer arkaya ben binmişim.
Yok la ben arkadayım.
Allah dur. Allah Allah dur. Mal ben arkadayım.
Oğlum önde sen oturuyorsun.
Sen önde. Gerizekalı sen şu an önde oturuyorsun.
Hayır arkadayım. Videoda bakarsın oğlum.
Şu an.
Evet şu an arkadayım ben.
Ben de arkadayım.
H'ye bastı.
Oğlum sen bildiğin öndesin lan ben de şu anda.
Dur bir dakika. P.
Evet, flash yelek yapılıyor.
Ben de onu yazdım. Geldi mi?
Dur.
Bana bende var mı bir baksana. Aha.
Aha sık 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 kafasına.
Lan.
Lan geri zekalı, senin ben ağzına burnunu böyle. Sık lan, yerinde dursana mal. Sık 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 sık.
Ben öldürdüm.
Yine öldür.
<laughs> O motora bineceğim ben ya.
Sen öldür.
Oğlum bu adam hiç iyi süremiyor ya. Gel arkama bin. Eren. Adam boş ver, manyak manyak işler yapıyor. Biz ikimiz keseriz adam.
Baba şekil bak, benim adam şekil.
Oğlum benim silahlar süper ha.
Ben bir ulan manyak.
Oğlum FBI alsaydın ya, ya da SWAT. Onların silahları süper oluyor.
Adam da geliyor. Oğlum git de bir yerlere adam kesek ya.
Oğlum adam yok ki. O arkadan bir takip etsin bizi. Kim lan o? Bizim adam mı?
Bizim adamdır inşallah.
İnşallah değildir.
Neyse çıkar.
Oğlum adam öldürecek.
İnşallah bizim adam. O kalbe gitmeye çalışıyor.
Neye gitmeye çalışıyor?
Kalp işareti var ya, ona gitmeye çalışıyor.
Aa bak başkası.
Abi. Başkası mı?
Tabii oğlum.
Ana sık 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 sık. Sık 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 sık.
İyi.
Adamlar ikiye basmayı bilmiyorlar herhalde.
<laughs> Ha biliyormuş. Yine ben öldürdüm.
Yeah. Ben öldürdüm.
Altta ben yazıyor oğlum. Alper Cüte. Ben öldürdüm oğlum. Bir dakika, sen de kim öldürdü yazıyor?
Sen.
He?
Sen.
Tabii ki.
Abi ama ben öldürecektim ya. Niye böyle yapıyorsun?
Dur.
Sende kaç bin var şimdi?
He?
Alper. Sende kaç bin var?
Ben de bir bakayım. 299.941.
O.
Biraz daha oynayalım, kapatalım mı videoyu? Tanıtım oluyor.
Benim de sonra kapatmam gerek.
Bir adam daha bulabilsin. Aa bak basketbol oynuyor. Ne oldu?
Abi ne yapıyorsun sen?
Sen düştün mü? Oğlum gel.
Düşmedim. Ne oldu lan?
Bin.
Bilmeyeceğim. Lan şaka.
Gel. Şurada adamlar var. Bakalım.
Ananı ya.
Aa, piramide geldik. Ne piramidi?
Oğlum ben bu piramidi hiç görmedim. He buraydı. Ben de bu piramit mi diyorum? Aha adam, bir sürü adam var. Al kes.
Git de orada bizi yemezler işte.
Onu boş ver onu. Duran biri. Aha.
Ana bizim adam lan o bizim adam.
Ana.
Allah Allah Allah. İn ikiye bas, ikiye bas.
Lan basıyordum tam. Hadi be. <laughs> Arkadaşlar bakın yine para geldi bakın.
Aa.
Para şeyine bakın.
Para gelmedi gitti. Yok gelmiş para.
Geliyor oğlum, hep geliyor. Oğlum arkadaşlar oyun o kadar kolay ki.
Arkadaş ölünce bile para kazanıyor.
Allah mal bomba attı.
Çok kolay oğlum bana.
Lan bomba attı adam.
Neredesin sen?
Mal kendini öldürdü. O da beni öldürdü.
Dağa gel dağa.
Dur gelirim şimdi. Ha orayı da tanıtalım. Dur oyun kastı bir dakika.
Allah adamlar iki kişi. Adamlar iki kişi. Veya mod 1'e gel, mod 1.
Mod 1'e geldim. Arkadaşlar bakın size araç spamlanmayı da... Allah içimde araba doğdu. Araç spamlanmayı da göstereyim.
Ha, o araba adamlar şey lan.
Ne lan?
Yeter, saldır saldır şu arkadaki adamlara saldır. Şunlara. Lan sen niye bana sıkıyorsun?
Allah o sen miydin lan?
Arkanda adam var.
Allah.
Adamı öldürdüm niye? Şuna sık, şuna şuna şuna.
Ben bir can yapayım mı? Adam nerede?
Oğlum sen niye bana sıkıyorsun abi?
Oğlum adama sıkıyorum ben. Ha arkadaşlar.
Aa kaçtılar daha.
Bir de dur bir dakika şeyi göstereyim.
Gel gel şuna bir.
Arkadaşlar slash M mesela 11'e kadar var. Atıyorum benim en sevdiğim araba 9. M9 diyoruz. Hemen araba gördüğünüz gibi. Bakın bir arabayı çarpayım.
Sık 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 kafasına kafasına.
Sık arabayı sık sık gerçekten. Bak arkadaşlar.
Yalnız sana sıkıyorum ben şu anda, biliyorsun değil mi?
2'ye basınca hemen araba düzeliyor, gördünüz mü? Bir de nitro veriyor.
Aa sıkma sıkma. Oğlum adam hem arabada sıkıyor. Oğlum ne yapıyorsun? Mal mısın da bizim adam mal çıktı.
Ne yaptı?
Gerizekalı gitmiyor ki, ateş edeyim. Aa adam geldi. Nasıl nasıl nasıl?
Dur. Ben ona sıkacağım şimdi. Of oyun kastı gerçekten.
He, adam akıllı ya. Arabayı patlatmasın diye ikiye basıyor. Oğlum adamın günahını aldık lan şimdi.
Arkadaşlar başka nasıl diyeyim? Bir de
Ya binsene arabaya.
slash M 5 enter. Ya oğlum ya, burada bir şey göstermeye çalışıyorum. Öf oğlum ya.
Kim öldürdü? Mod 2'ye gel oğlum gel.
Ben burada bir şey göstermeye çalışıyorum.
Ben öldürmedim.
Kim öldürdü? O yanda kim öldürdü?
Ne bileyim ben öldürdüm.
Ben
La ben öldürmedim diyor.
Lan oğlum sen ateş ediyorsun bana işte.
Az önce ben öldürmedim. La vurmasana adama.
Lan bu mal niye bana... Ağzına kırarım. Mal niye öyle? Sıkarım bunun kafasına. İn arabadan. Eren in. Şunu indirelim.
Sık ipneyi sık. Sık. Gel la buraya. Gel buraya.
Ha arkadaşlar bir de T slash M yazıyoruz. 7 Enter. Bakın böyle. Ana ben bunu ilk defa gördüm. Ha. İlk defa bindim pardon. Ne?
Nasıl aldın lan onu?
M7. Oğlum bizim daha deminki adam biniyordu ya. Bin. Gel bin bin. Bir de arkadaşlar nitro var mı şimdi bir bakalım.
Allah dur. Geç bir yere geç.
Şu an hiçbir normalde de varmış ki.
İkiye basınca nitro geliyor ya. La gel şuraya.
Gel bin. 2'ye basınca
Aha adam geldi lan. Saldır saldır. Kafasına kafasına. Sık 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 sık. Sık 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 sık. Öldürdüm. Ben öldürdüm.
İn lan benim arabamdan.
Gel ya. Allah Allah. Arabada kaçıramıyorum. O derece beceriksiz bir şey.
2'ye basınca tamam et.
Şey can ve zırh al.
He?
Oha, para geliyor bana şu anda yüklü bir miktarda. Bayağı yüklü bir miktar.
Nasıl yaptın?
Bilmiyorum, geliyor kendi.
Canı yaptım, şimdi zırhı da yapayım biraz.
Ha, bütün barlar doldu ha bende şu anda.
He?
Bütün bar var yani şu sıfırlar. Hepsi doldu.
Yelek yazınca da arkadaşlar zırh geliyor. Bir dakika. Bir de şey deneyeceğim. Olacak mı? Yok. Para yazdım olmadı.
Seni gruptan attık yazacağım adamı.
Manyak geldi bana ateş ediyor ya.
Sık.
Ya oğlum boş ver ya.
Kapını açık. Ya oğlum bana ne, kapat. Benim takıntım var.
Karım kafana.
Tamam.
Camın içinden çıktım. Ah oyun kastı. Arkadaşlar oyunda baya böyle sıkıntılar oluyor.
Bana bir şans daha verin. Adam bize dalga geçiyor. O adamı bul bana. O adam bana o adamı bul.
Tamam dur, şans verdik, neredesin ya? Ya sen tamam tamam neredesin ya?
Ben vurmadım, o bana vurdu. Tamam. Gel. Mod 1'e. Mod 1'e git sen de.
Hemen sıkıyoruz tamam mı adamı?
Niye?
Öldüreceğiz oğlum, o beni öldürdü. Gel.
Öldürmedik ki. Boş ver oğlum, gelsin ya. Birisi ben yazdım.
Allah.
Allah Allah sen kim? Sık Zafer'e sık. Zafer'e sık.
Zafer'e sık.
Zafer'e sık. Oğlum ne kadar kalabalık. Oha.
NBC'yi öldürdü.
Ne kadar kalabalık olursak o kadar iyidir.
Aa, ben vurdum o kadar.
Oha benim can var ya, çok az kaldı. Kim öldürdü la beni?
NBC öldürdü. Ben de onu öldürdüm. İntikamı aldım.
Vallahi.
Üzgünüm, yanlışlıkla oldu. Dur. Bu kaçıncı? Eren gel bir yanıma, mod 2'ye gel. Da sen nasıl öldürürsün lan? Sen kimsin lan Eren'i öldürüyor? Gel lan sen buraya.
Tamam lan sen de bokunu çıkarma.
Adam arabaya bindi. Gel gel. Eren arabaya bin. Şu arabaya bin.
Nerede?
Dağa gidelim. Orayı da bir gösterelim. Sonra kapatalım.
Oğlum daha da bir şey yok. Sadece boş.
Arkadaşlar dağ yazıyoruz. Enter diyoruz. Hemen dağa gidiyoruz.
Bir dakika ben bendeki parayı hesaplayacağım.
Dur. Bir dakika. Yer değiştirince de geliyor galiba para. Oo, benim tüm barlar doldu.
Benim de doldu şu an 216'larda benim.
Benim şu an 205'lerde daha yükseliyor. 206.
Aynen. Oğlum servere ne oluyor la böyle?
Neyse para bir işe yaramıyor ki. Evet arkadaşlar şimdi uçuyoruz. Bir ilk mi yaşayacağız?
Oğlum benim tipe baksana.
Oo, bak para geldi. Hemen ikiye bas. O kadar yerden atladık arabayı şu an. <laughs>
Hadi videoyu kapat aga.
Evet arkadaşlar, çık arabadan. Benim olduğum yere doğru bak. Gel yanıma.
Arkadaş şekil yapacağız.
Evet arkadaşlar. Bu videoyu bugünlük kapatıyoruz işte. Bu tanıtımda yani bunun seri gelmeyecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız sevinirim. Hala para yükseliyor. Hadi görüşürüz.